Namaz İslam'ın beş şartlarından biridir ve Müslümanlar için büyük bir değer, değere sahiptir. Allah'a ibadet etmenin bir yolu olarak namaz, bir Müslümanın manevi bağını güçlendiren bir pratiktir. O zaman namazın hangisinden bahsediyor? Tabii ki de namazın ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. A seçeneği. Namaz kılan bir kişi Allah'a karşı derin bir saygı ve sevgiyle doludur. Bu ibadetleri onun manevi gelişimine yardımcı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Namaz zaman yönetimini sağlar. Evet, namaz zaman yönetimini sağlar ama burada bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Daha çok namazın maneviyat oluşundan açısından Allah'a karşı saygı ve sevgisinden bahset, bahsetmiştir. E baktığımızda ikisi de burada mevcut. iki ve üç. Namaz sadece fiziksel bir ibadet değil, aynı zamanda manevi bir deneyimdir. Kı- namaz kılan bir Müslüman Allah'la birebir iletişim kurar ve ona yaklaşır. Buna göre hangisi ulaşılamaz? İnsanı temizliğe alıştırır. Allah ile iletişim kurar. İnsanı Allah'a yakınlaştırır. Sadece hareketlerle yapılan bir ibadet değildir. Yani sadece fiziksel bir ibadet değildir. Alırım. İnsanı Allah'a yakınlaştırır. Allah'la birebir iletişim kurar. Alırım. Allah ile iletişim kurmak yine bahsetmiş, alırım. Ama temizlikten bahsetmiyor. Neyde bahsetmiyor? Metinde bahsetmediği için A'yı alırım. Normalde vardır. Müslüman yaratıcıyla iletişimi sürekli canlı tutan namazdır. Bu yüzden namaz konusunda gevşeklik gösterme, göstermemek gerekir. Beş vakit namaz ve cuma namazı diğer cuma namazına kadar büyük günahların kaçınıldığı takdirde aralarında işlenen küçük günahların hepsi affedilir. Ne kadar güzel. Hangisi ulaşılamaz? Nama, insanın Allah ile iletişimini diri tutar. Evet. Kılmaya özen gösterilmelidir. Evet. İnsanın küçük günahlarının affedilmesini sağlar. Evet. Bazı durumlarda kılınmayabilir. Bazı durumlarda kılınmamasıyla alakalı bir şeyden bahsetmiş mi? Hatta gevşeklik göstermemek gerekir demiş. O zaman bu cortlandı. Cevabımız D seçeneği. Cemaatle namaz kılarken tek bir Rabbe yönelir. Hatta biz buna ne inancı diyorduk? Tevhid inancı. Aynı kıbleye dönülür, aynı anda secdeye varılır. Bu birlik, tevhid, bak burada da bahsetmiş, inancını güçlendirir. Müslümanlara sevgi ve saygı bağlarını kuvvetlendirir. Kardeşlik ve dayanışma duygularını pekiştirir. Birbirlerinin ihtiyaçlarından haberdar olmalarını sağlar. Bu metinden hareketle hangilerine ulaşılabilir?
Diyor ki namazı tek olan Allah'a inanmak. E, tevhid inancı Allah'ı bir ve tek kabul etmek. Keza burada da tek diyor zaten. Doğru. Daha sonra diyor ki Müslümanların kardeşlik duygularını zayıflatır. Şimdi Müslümanların kardeşlik duygularıyla alakalı bir şeyden bahsetmiş mi ki zayıflatmaz zaten, değil mi? E, cemaatle kılındığı için namazlar e, kardeşlik duyguları topluluk içinde e, insanların birbirine sevgi ve saygı içerisinde olmaları gerektiği emredilmiş. Zaten parçada da diyor ki kardeşlik ve dayanışma duygularını pekiştirir diyor. Yani tam tersini söylüyor. O yüzden bunu almam. Namaz Müslümanların birlikteliklerini güçlendirir. Birbirlerine ihtiyaçlarını haberdar olmalarını sağlar. Kardeşlik ve dayanışma duygularını pekiştirir diyor. E, doğru. Çünkü e, sürekli yan yanasın. İşte hal hatır soruyorsun. Toplumda sosyalleşiyorsun. E, Müslüman Müslüman komşusu aç yatarken e, tok açken tok yatan bizden değildir hadisini biliyorsun vesaire. E, bu namazla da insanları tanıdıkça da artıyor bu hassasiyetin diyor. O zaman cevabımız C seçeneğidir Panda ordusu. Namaz günün beş, vak beş vakti, sabah, öğle, ikindi, sonra da sonra akşam ve yatsı, unutma sakın vitri. Nimettir her yeni gün, gelmez artık geçti dün, her nimet şükür ister, namazdır teşekkürün. Ne kadar güzel bir şiir. O zaman namazın teşekkür olması, vakitlerinden bahsettik. Bunun bir şükür namazı olması, yani şükretmenin bir simgesi olmasından bahsetmiş mi? Bahsetmiş. Allah mümin kullarına bir gündüz bir de gece beş vakit namaz, namazı farz kılmıştır. Allah bu beş vakit namazı küçümsemeden hakkını vererek düzgünce kılmasını kılan bir kişiyi cennete sokacağına söz vermiştir. O zaman namaz insanı cennete kazandırır değil mi? Namaz cennetin anahtarıdır. Hazreti Peygamber geceleri çok namaz kıldığı için sahabeler sen Allah'ın peygamberisin, zaten cennetliksin, neden bu kadar yıpratıyorsun kendini diye sorunca Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı demiştir. O zaman e, hangisi çıkarılabilir, hangisi dikkat çekilmiştir? Şükretmekten bahsediyor değil mi? O zaman nimetlere karşı şükür ifadesi kullanılır. D seçeneği.